Sevgili kardeşlerim, Evvabin namazı nedir, kaç rekat kılınır diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, Evvabin namazı tövbe edip Allah'a yönelen kişiler manasına e, geliyor. Böyle kişilerin kılacağı bir namazdır ki bu namaz sevgili kardeşlerim, tabi değişik görüşler var bu hususta. Sahih olan görüş akşam ile yatsı namazı arasında <clears throat> kılınan bir namazdır ki bu kişi iki rekat kılabilir, altı rekat kılabilir, yirmi rekata kadar kılabilir. Bu e, namaz e, yani istenen, kılınan genellikle altı rekat olarak kılınıyor. Bunu bir seferde altı rekat olarak da kılabilir veyahut da iki iki altı rekat olarak da kılabilir. Bu hususta çok müjdeler var. on iki senelik ibadet sevabı veriliyor. Denizlerin köpüğü kadar günah olsa affolunur diye müjdeler var sevgili kardeşlerim.